Merhaba sevgili arkadaşlar, Özge'nin Örgü Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerin Özge'nin Örgü Dünyası Instagram sayfasında mesaj olarak attığınız iç içe bağlı kalpler modelinin yapılışını anlatacağım.
Benden de merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, bu güzel modelimizi hem yapması çok kolay, hem basit, hem de çok şık görünüyor. Bunu bebek yeleklerine, ceketlerine, örgülere, battaniye modellerine her türlü uygulamasını yapabilirsiniz. Bu benim en çok sipariş aldığım bir model. Hem yapımı açısından hem görselliği açısından çok hoşuma gidiyor. Umarım sizler de yaparken benim gibi zevk alarak yapabilirsiniz. Bu modeli yapmak için ihtiyacımız olan tek şey bir adet yün. Başlamak için tabii ki bu örgünüzün sayısına göre değişebilir. Yünümüz ve şu şekilde iki tane şişe ihtiyacımız var. Tabii ki ben bunun için ipin kalınlığını ya da şişin numarasını söylemeyeceğim. Bunu istediğiniz her türlü kalınlıkta ve ona uygun bir şişle yapabilirsiniz. Ben bunu sipariş bu benim. Şöyle bir tane büyük yeleği. Bir de şu şekilde bir robadan başlama şu şekilde göstereyim. Bebek yeleği yaptım. Yalnız aradaki modeller arası iki tane şu şekilde fark var. Birinci kısımda modellerin arasına haroşa koydum. Şu şekilde göstereyim. Haroşa var. Bu kısımda ise ters örgü olarak yaptım. Şu şekilde de gösterdiğimiz zaman bunun arkası bu şekilde görünüyor. Bunun arkası da bu şekilde görünüyor. Dilerseniz.
Arkadaşlar kanalımıza abone ve like koymayı unutmayın.
Evet kızım, ben unutmuştum söylemeyi. Henüz kanalımız çok yeni olduğu için bizlere destek olmayı, kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi dilerseniz modelimize başlayalım. Modelimiz şu şekilde 5 ilmekten, ara boşluklar 4 ilmekten oluşuyor. Yani 9 ve 9'un katı olan tüm sayılarda siz bunu kullanabilirsiniz. Dilerseniz şunları şu şekilde kenara alayım. Şöyle daha yakın görmeniz açısından bir göstereyim. Bakın şu şekilde. Bu da aynı modelin haroşeli versiyonu. Dilerseniz iki türlü yapabilirsiniz. Ben size bugün Arası düz olandan göstereceğim. Şöyle küçük bir parça yün aldım evden. Kalan iplerimle değerlendirmek istedim. Şu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyerekten dilerseniz biz bunu başlayalım. 2, 3, 4. Bunun kenarını ayarlarken şu şekilde de yapabilirsiniz. Hani 4 tane ara kısmı, 1, 2, 3, 4, 5 tane model kısmı. 1, 2, 3, 4. Yani şu şekilde saydığımız zaman 1, 2, 3, 4 tane tersi, 1, 2, 3, 4, 5 tane düzü, 4 tane tersi, 1, 2, 3, 4, 5 tane yine model kısmı için 1, 2, 3, 4. 4 tane ters kısmı için. Şimdi geçelim modelimizin kurulum aşamasına. Arkadaşlar şu şekilde ilk sırayı ben tamamen haroşa olarak örüyorum. Haroşa olarak ördükten sonra bakın şu şekilde, yani düz örgü yapıyorum ilk sıramı. Düz olarak örüyorum. Bakın yünümü, şişimi şu şekilde atıyorum. Attıktan sonra bakın daha yakından göstereyim. Bunu hem örgüye başlamasını daha yeni öğrenen arkadaşlarımız için de şöyle bir sıra bir öreceğim. En azından altını bir düzeltmek açısından şu şekilde ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, yorumlarını yapmayı unutmayınız. En azından eksiğimiz, hatamız varsa, ekstra bir şeyler yapmamız gerekiyorsa kanalımızla ilgili daha çok yeniyiz. Yorum ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdi şu şekilde haroşesini yaptım. Şöyle bir sıra düz gittim. Şimdi modelimizi kurma aşamasına gelelim. Modelimizi kurma için ben haroşesiz olanını göstereceğim. İlk ilmeğimi boşaldım. 2. Bir saniye arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Bakın ilk ilmeğimi boşaldım. 3 tane düz ördüm. Şimdi 5 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrardan düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi tekrardan tersini örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrardan düz. 1, 2, 3, 4. Hemen şişimin yönünü çeviriyorum. Arkadaşlar. 1. İlk ilmeğimi boşalıyorum her zaman. 2, 3, 4. Şimdi ipimi öne doğru atıyorum. Şimdi 5 tane düz yapacağım. 2. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Aslında model tek sırada oluşuyor. Model tamamen tek sırada oluşuyor. Ekstra hiçbir şeye gerek yok. 1, 2, 3, 4. İlk taban başlaması. Altına lastiğini yaptıktan sonra Her türlü uygulayabilirsiniz. 4 ters 5 düz. Bakın. 4 ters 5 düz yapıyoruz. Sadece bir sırasında bir püf noktası var. Şimdi aynı şekilde burayı da zaten takip ederseniz 4, 5 ters 4 düz olacak arkası da. Şimdi arka sırayı da yapınca modelimizi artık kuruyoruz. Modelimiz 3 sırada bir kuruluyor. Gidiyoruz, dönüyoruz tekrardan dönüş kısmında 2, bakın yönlerini sadece takip ediyorum. Dediğim gibi hem yapımı çok kolay. Aa, ben örgü bilmiyorum, ben yapamam, nasıl olur acaba diye düşüneniniz varsa videomu mutlaka izleyin. Emin olun yaptığınızda siz bile çok şaşıracaksınız. Şimdi sıramı dönünce size modelin nasıl kurulduğunu anlatacağım. Evet, şu 4'te düz yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Burası arka kısmı. 4 düz 5 ters. Çünkü öne de geldiğimiz zaman 5 düz 4 ters. Şimdi modelimi kurmak için ilk ilmeğimi gene boştan alıyorum. 1 2 3 4 tane tersimi yaptım. İpimi arka tarafıma attım. Şimdi asıl püf noktası bunun buradan başlıyor. 1 2. İkinci ilmeğimin şu kısmından geçiriyorum. Bakın ikisini bir alıyorum. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle birazcık gevşeteyim sizin için. Şuradan iki ilmeği bir aldım. Alıyorum. Bir saniye. Evet. Tripodla birazcık zor olsa da. Şimdi bunu bir de bu ilk bu defa modeli kurduğumuz için aslında böyle oluyor. Sonra devam ettikçe daha da kolaylaşıyor.
Evet. Şu ikisini bir. Aa, nazar olduk. Ki ben bu modeli sürekli yaptığım halde. Evet. Bakın. Sonra bir tane tepesine doladım. Ortadakini düz ördüm. Bir tane daha doladım. Bunu da 1, 2. 2 ilmeğimi şöyle arkadan aldım. Şimdi bir tanesinin yönü bu tarafa bakacak. Diğer yönümüz bu tarafa bakmış olacak yani. Şimdi aradaki 4 tane tersimizi örüyoruz. Şimdi tekrardan 1, 2 ilmeğim. Bunu şu şekilde buradan alıyorum. Bakın bunu buradan çıkarttım. Başına bir tane doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrardan başına doladım. Bunu da bu şekilde yine iki ilmeğimi bir kestim. Bir kesme işlemi yapıyoruz sadece. Bu kadar basit. Birinci turumuz bitti. Bakın modelimiz artık kuruldu. Diğer işlemler artık aynı şekilde devam ediyor. Arka sıraya geçtiğimizde yine aynı şekilde bir ilk ilmeği yine boş alıyoruz. 2, 3, 4 tane düzümüzü ördük. İşlem aynı artık. Hiçbir değişiklik yok. Arka sıraya geçtiğimizde 4 düz, 5 ters. Bakın şu başına doladıklarımı örüyorum artık. 2, 3, 4 düz. Dediğim gibi model sadece tek sırada kuruluyor. Bu yüzden de yapım aşaması hem çok basit olup hem de çok rahatlıkla örebiliyorsunuz.
3. Şimdi şu dördüncü tersimizi de 4. Bir saniye, şurada küçük bir hatamız olmuş. Hemen şu şekilde düzeltiveriyorum. 1 2 3 4. Evet, kanalımız çok yeni olduğu için birazcık acemilikler yaşayabiliyorum. Daha doğrusu tripodla çekime henüz alışamadım daha. Bakın ön sıraya geldiğimde 4 ters, 1 2 3 4 5 düz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Arka sırayı da aynı şekilde 5 ters 4 düz olacak şekilde. Bakın modelimiz kuruluyor artık. Dediğim gibi bunu hiç örgü bilmeyen bir insan dahi yapabilir. Yapımından yana hiçbir sıkıntı, sorun yaşamazsınız. 3 4. Model çıktı. Şimdi arka sıraya geçince yine 4 ters, 4 düz, 5 ters yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızı da tamamladıktan sonra tekrardan geldik. Şimdi 3. sıra olarak da tekrardan modelimizi kurum aşamasına 1, 2, 3 ve 4 tersimizi yaptıktan sonra ipimi arkaya atıyorum. Arkaya attıktan sonra yine bir değil ikincisi şu şekilde birazcık gevşetiyorum. Gevşettikten sonra şu şekilde bakın çıkartıyorum. Bir tane doladım, bir tane düz ördüm, bir tane daha doladım. Şuradan iki tanesini bir alarak Bakın kesiyorum. Yaptığımız işlem çok basit. Kenarlardan kesiyoruz. Ortayı sabit bırakıp şurada ortalardan iki tane de arttırıyoruz. Arttırma eksiltme işlemi yine 1 2 3 4 4 tane kes. Bakın 4 tane tersi yaptık. Şimdi yine şu şekilde ben size yakından göstereyim. Arkaya attım. Bakın bunun yönü bu tarafa kayıyor. Bunun yönü bu tarafa kayıyor. Ortalardan arttırıp kenarlardan arttırıp şu ortadaki çizgiyi dümdüz takip ediyoruz. Yapmamız tek gereken işlem bu. Bakın iki taneyi de bir aldım. Bir daha göstereyim isterseniz. 1, 2. 2 taneyi bir şöyle arkadan alıyorum. Atıyorum. Bu şekilde. Şimdi yine 4 tane tersimizi yapıyoruz. Bakın modelimiz yine çıktı. Şimdi arka sırayı nasıl yapıyorduk? 4 tane düz, 5 tane ters. 5 4 düz, 5 ters, 4 düz, 5 ters. Bu şekilde arka sıramızda devam ediyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi ön sıraya geldiğimizde yine 4 ters, 5 düz, 4 ters, 5 düz şeklinde ilerliyoruz. Bunlar uzadıkça model kendisini daha çok belli edecektir. Bakın. Dediğim gibi şu kenarlardan bunun yönünü bu tarafa, bunun yönünü bu tarafa bakacak şekilde iki ilmeği bir tane olacak şekilde kesiyoruz. Orta direği sabit bırakıyoruz. Kestiğimizin yanından hemen birer tane ipimizi dolayarak arttırma işlemimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Anlamadığınız yer olursa bana mesaj ya da yorum atabilirsiniz. Her türlü size cevap veririm. Videolarımda dediğim gibi eksiğim hatam olabilir. Kanalım çok yeni. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bizlere destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi bunun burasına, ortasına haroşa olarak da koyabilirsiniz. Haroşa olarak koyduğunuzda bu şekilde bir görüntüsü oluyor.
Benim şimdiki size gösterdiğim gibi de olursa bakın esnek bir model olmuş oluyor. Şu şekilde görüntüsü oluyor. Bu benim bir bebek yeleği siparişim. Henüz daha çok yeni, kenarlarında tığladım şu şekilde. Düğmelerini diktikten sonra sahibine teslim edeceğim. Şu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.